S D Çılgınları'nın yeni videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, S B S'de de nasıl kolay e, puan kasılır onu göstereceğim. Ama e, iki tane konuğum var. Şimdi birincisi e, Malalistan bildiğimiz. Evet. Evet geldi. İkincisi ise Efe.
Evet, kendisi baba.
Lan çıkarım.
Evet.
Neyse devam edelim.
Evet. E, şimdi e, nasıl puan kolay kasılır? Ali Ramazan'dan bir şöyle re, rep, e, röportaj yapalım hemen. Röportaj alalım.
Tamam. Arkadaşlar ilk önce S B S'de puan kasmak için üç aşamalı bir şey yapmanız gerekiyor. Birinci aşamada Nightmare modunu geçip e, Titan, Tesla Man ve Thunderman'i almanız gerekiyor. Bundan sonra bazı arkadaşlar toplayıp, yani Baba Pro toplayacaksınız ama arkadaşlarınız sana olması lazım. O arkadaşlarınızı toplayıp Dead modu geçeceksiniz. Oradan da Ultra Titan Tesla Man yani U T T M'yi alacaksınız. Onu aldıktan sonra arkadaşlar kısa bir şekilde Endless Hard moda girip puan kasabileceksiniz. Bunu uygulamalı bir şekilde gösterebiliriz istiyorsanız.
Evet. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi e, ilk başta sanırsam e, Master'ın söylediğine göre Nightmare modda gireceğiz.
Evet, bu arada ben şu an şu Dami, Malalistan benim. Şu nice kameramanımız Efe, yani konuğumuz.
Like up or
Ee, Avatar ise Ali Efe.
Evet.
Ali, hadi gidelim Nightmare'imizi açalım.
Neden tam adımı söyledim bilmiyorum.
Bu arada bu
Evet. E, ilk başta Nightmare mod.
işte bu. İşte bu Titan Tesla Man. Bilerek Titan almadık arkadaşlar. Sizin e, anlayacağınız şekilde olacağı için bilerek Nightmare açtınız değil mi? Evet.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, böyle normal Nightmare'i klasik şekilde geçeceksiniz. Tabii biz buraları hızlandıracağız, merak etmeyin.
Ee, evet arkadaşlar, Nightmare modu geçtik. Konuğumuz ayrılmak zorunda kaldı ve ikimiz devam edeceğiz. Evet, Nightmare modu geçtikten sonra Thunderman'i Thunderman'i aldıktan sonra kendinize birkaç arkadaş bulun ve Dead, Dead modunu, yani Death modunu, yani ölüm modunu geçin. Ondan sonra otuz bin puan biriktirdikten sonra siz de U T T M'ye sahip olacaksınız. E bu video biraz kısa oldu yani çünkü ne yapacağımızı biz de bilmiyorduk. Hem konumuz ayrıldı hem şöyle böyle böyle şöyle böyle böyle olay, olaylar oldu. Daha fazla videolar istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Ve eğer kanala like atıp abone ol, olmazsanız Among Us'tan sizin yatağınıza gelip sizi öldürecek.